1,5 sene önce 2012 Haziran'ında bir ilk Vizyon 2023 isimli kongreyi yapmıştık. Vizyon 2023 Sanayi Bakanlığı'nın merkeze alan, Sanayi Strateji Belgesi'ni merkeze alan bir kongreydi. Daha içe dönük, yurt içi firmaların, yurt içi ilgililerin ağırladığımız bir kongre oldu. Bu ise birazcık daha uluslararası ilgilileri de bir araya getirdiğimiz konu başlığı gene 2023 vizyonundan ilham aldık, baz aldık ama burada yaptığımız sorgulama 2023'te belirlediğimiz vizyona ulaşmak için neler yapmamız gerekiyor? Ne tip sorunlarımız var önümüzde, İngilizce'de challenge dediğimiz neleri, ne fırsatlar var, ne tehditler var, onları uluslararası camia ile birlikte bir ele almak oldu. Ve bu uluslararası camianın da dünyanın gözüyle Türkiye'ye bir bakmak ve bizden de biraz dünyaya bakmak istedik. Eskiden 1000 tane, 2000 tane pazarda makine satılırken, hatta 5000 tane satılırken siz alelade pazarlardan birisi oluyorsunuz. 10 binlerin üzerinde kaldıkça 20 bine koşarken, 30 bine doğru koşarken, dünyanın ilk 10 pazarına doğru giderken, ki iddiamız bizim ilk 8 pazar içinde olmak, Avrupa'nın ilk 3'ü içinde olmak, tabii ki ilginin var olması kaçınılmaz böyle bir organizasyona. Bizim de tabii bu boyutta sorumluluklarımız artıyor, yapacağımız çalışmalar artıyor. Bizim kendi sektörümüzün gelişmesi yolunda yapacağımız çalışmaları da arttırmamız gerekiyor. Daha sofistike bir sektör haline gelmemiz gerekiyor. İlgilileri daha sık bir araya getirmemiz. Bu kongre biter bitmez yapmamız gereken hızlıca bir değerlendirme, bir kongre bildirisi üzerinde çalışmak, bunları bir tutanak haline getirip bir dokümante etmek ve bir bildiri haline getirmek ve bunlardan da bir projeler üretmek. Ve 2 sene sonra bir araya geldiğimiz zaman bence yapılacak şey ne konuşmuştuk 2 sene önce ve ne projeler yaptık, hedefimizde bir revizyon var mı, nereye doğru koşturuyoruz, bu projeler, yeni projelerimiz var mı, bu projelerde nasıl ilerliyoruz, yeni karşımızda ne challenge'lar var, ne sorunlar var gibi konuları adreslemeliyiz diye düşünüyorum. Bu bir kere yapılacak bir organizasyon olarak kalırsa, demin söylediğiniz dünyada iddialı bir ülke olma hedefimizden uzaklaşırız. Dünyada iddialı olma hedeflerimizden biri de neydi? Uluslararası bir fuardı. Neden biz 2 senede bir fuarı indirgedik? Yani sadece maliyetler miydi? Hayır.
Bir yandan da bu fuarın uluslararası bir ilgi uyandırması, uluslararası takvimde gidilecek fuarlar arasında yer almasıydı. Arzu edilecek, gidilmesinde kaçırılmayacak fuarlar arasında yer alması gerekiyordu. Çünkü kapsadığımız hinterland itibariyle biz hakikaten bu önemi hak ediyoruz diye düşünüyorum. Hedeflerimiz itibariyle bu önemi hak ettiğimizi düşünüyorum. Ümit ediyorum bu sektörün ilgiyi daha fazla uyandırmıştır bu kongre. Ümit ediyorum ilerleyen zamanda daha geniş bir kamuoyunda ilgiyi uyandırırız ki dün mesela bu kongrenin bence faydalarından birisi, şu anda bir şey söylemek istemiyorum ama bildirimiz çıkmadan ve dokümantasyon tamamlanmadan, ya en önemli farkındalığımız mesela yetişmiş eleman konusunda bizim halkla ilişkiler çalışması yapmaya başlamamız gerekiyor. Yani bu sektöre olan ilgiyi uyandırmak, bu akademik camiada yeni yetişen nesilde, yani biz bu ilgiyi uyandıramazsak ilerlediğimiz hedeflere doğru koşturmamız çok güç olur. Benim demin söylediğim sofistikasyon seviyesine kaldırabilecek yetkin insanları bu sektöre çekemeyiz.
Ben öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ederim. Fevkalade güzel bir organizasyon oldu. Tabii ufak tefek eksikleri olabilir. Bunlar hiç önemli değil. Bu başlangıçtır. Gelişmeye açık bir şey. İnşallah her iki senede bir mi olur bundan sonra? Her sene mi olur? Bunu durdurmadan devam ettirmek lazım. Bir kere bütün taraflar sürekli bir araya geliyor. Bir araya gelmekle birbirlerine yaklaşıyor rakipler. Bu çok önemli bir şey. Sektör içi sinerji yaratıyor. Ya bizler birbirlerimizle düşman değiliz. Aynı sahada çalışan insanlarız neticede. Yani ben de satacağım, o da satacak, herkes satacak. Birbirimize dost olmamız lazım. İlişkilerimizi daha da geliştirmemiz lazım.
Biz tabii yabancı yatırımcıların, yani Sanayi Bakanlığı'nın da tabii en büyük talebi yabancılardan, burada marka olarak satış yapan yabancılardan Türkiye yatırım yapmaları. Bunun bizim açımızdan da birkaç markada da duyduğumuz, bunun daha artı pozitif hale gelmesi hepimizin için, hem Türkiye için bir artı tabii ki. Son birkaç senedir zaten düşünüyordu Hyundai ama bu 2 senedir zaten araştırıyorlardı. Bu da artarak devam edecek ve yakın zamanda böyle bir şey olacağını düşünüyoruz biz de. Türkiye'ye bir yatırım ve diğer markaların da zaman içerisinde bunu yapacağını düşünüyoruz. Bence en artısı bu. Zaten en çok bu şeyden beklenen de bence oydu zaten. Yani Sanayi Bakanlığı'nın buna destek olması, bu konferansa ve şey yapması, Türkiye için zaten yapılan her şey artı bir şey getireceğini düşünüyoruz. Mükemmel bir organizasyondu.
Daha başarılı, daha katılımcı sayısı işte 900 küsur adetti söylemişlerdi kişinin katıldığı. Bakımdan daha verimli olduğunu düşünüyoruz.
Ülkemiz açısından gerçekten önemli bir organizasyondu. Bakanlığımız ve İş Makineleri, Distribütörleri ve İmalatçıları Derneği ile birlikte yapmış olduğumuz etkinliklerden bir yenisi aslında bu. Daha önceden Gaziantep'te ilk bir toplantı yaptık. Sonrasında Ankara, Bilkent Otel'de Ankara'da ulusal bir toplantı yaptık ve oradan aldığımız güçle Türkiye'de bir ilk olan Uluslararası İş Makineleri Kongresi'ni gerçekleştirdik. Burada bugün, dün ve bugün tüm dünyadan ve Avrupa'dan misafirlerimiz vardı. Ve ben bugün herkesten büyük bir memnuniyet izlenimi aldım. Ve bu bizim de beklentimiz buydu aslında, bu organizasyonun başarısı bunun gelenekselleştirecek beklentimiz vardı. Büyük bir ihtimalle 2015'te bunun ikincisini yapacağız. Uluslararası katılımı, seviyeyi aynı düzeyde arttırarak sürdürmek aslında başarıyı getirecek. Türkiye'de çok dinamik bir yapı var. En son çeyrekte de 4.4 büyüme oranı ki bu biraz beklentinin de üzerinde geldi. Aslında ihracat Türkiye'nin büyümesine ciddi katkı sağlıyor. Fakat esas büyümenin arkasındaki itici güç bize göre iç dinamiklerimiz. Dinamik bir ekonomimiz ve projeler, önemli projeler ki bunlar bugün katılımcılarla paylaşıldı. Özellikle ulaştırma alanındaki önemli projeler, altyapı projeleri. Bunların uluslararası camiayla paylaşılması bence önemli bir kazanım bugün. Ve bir takım iyimser senaryolar burada paylaşıldı. Bütün taraflara Türkiye'nin geleceği için, gelecek iş makinesi pazarı açısından. Bunlar aslında bu iyimser olarak biz görmüyoruz, realist, gerçekçi beklentiler olarak görüyoruz. Biz Türkiye'nin bu iç dinamikleriyle bunların çok rahat gerçekleştirilebileceğini, bu hedeflerin gerçekleştirebileceğini düşünüyoruz. Bu özellikle uluslararası yatırımcıları Türkiye'ye çekecektir. Türkiye projelerini biraz daha yakına alacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin kendini ifade etmesi anlamında ben önemli bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Aslında bugün yerli üreticilerimizi sağlamış olduğu performans, göstermiş olduğu performansı çok önemli. Ya bu aslında bir takım gelecekteki önemli gelişmelerin habercisi. Şöyle ki bugün bizim bu alanda temel iş makinesi 3 tane önemli üreticimiz var. Bunlar tamamen dünyaya entegre olmuş. AB normlarında, Türkiye'nin de bir parçası olan AB normlarında üretim yapıyor ve özellikle başta AB olmak üzere tüm dünyaya ciddi anlamda ihracat yapıyor. Evet, bugün sadece iş makinesi değil, otomotiv sanayinde de birçok alanda kişi başına düşen Ürün, makine noktasında gelişmiş ülkelerden oldukça geri bir noktadayız. Ancak Türkiye'nin bu gelişim süreci Türkiye'yi gerçekten büyük bir fırsatlar ülkesine, fırsatlar durumuna getiriyor. Dolayısıyla bizim zaten var olan kapasitenin daha da artacağı, yeni yatırımların ülkemize geleceği, bizim yeni yerli sanayimizin, mevcut sanayimizin de gelişerek, katlanarak büyüyeceğinin göstergesi. Makro istikrarın devamlılığı, bu çok önemli. Bugün biz dünyaya çok önemli mesajlar verdik. Önemli bir etkileşim aldık. Dünya zaten büyük bir köy. Hep birlikte hareket etmek önemli. Türkiye özellikle bu alanda İMDER'in de katkılarıyla Avrupa'ya, uluslararası camiaya entegre olmuş durumda. Bugün bütün Avrupa'daki efendim Çin, <clears throat> Japonya, Kore, Amerika gibi iş makinesi alanındaki bütün sivil toplum kuruluşları en üst düzeyde buradaydı. Dolayısıyla Türkiye'nin bu konuda dünyayı kucakladığının göstergesini, yansımasını birlikte şahit olduk.
Well, first of all, what I thought about the organization, I thought was outstanding. İMDER, the trade association, it's really the first time they put on a big congress like this, and I think they did an outstanding job. They really did. It's very difficult to do this, bring it all together. I think they did very well. The purpose of the Congress was to bring the major stakeholders in the infrastructure for the future together. That's government, contractors, manufacturers, component suppliers, finance, banks, etc. Everybody together that has an interest in the future of the Turkish construction equipment industry, to listen to the knowledgeable people that we had today, but also to network, to be able to share views, to share understandings between each other. And hopefully at the end of the session, people will go away with a more informed view, A, of the future of the construction equipment industry in Turkey and how they can be part of it.
So do you think Turkey is one of the emerging countries? Can we evaluate like this? And what do you think about the Turkish future economy, about your...
Well, everything depends on your government. No economy is independent of government and government policy. Certainly Turkey is emerging. It's the fourth largest market in Europe, if it's part of Europe. It's ninth or the 10th largest market in the world. It's got a good manufacturing base. There's tremendous potential here. It's a big geographical area.
There's a big population, there's a great deal of work to be done. Most importantly, the government has invested a lot of money or plans to invest a lot of money into it. So I think there's tremendous opportunities here, tremendous.
So after, for example, 10 years, the year 2023, we will probably
The market for construction equipment should be at least 3 times what it is now. 3 times.
for Turkish market.
Yeah.
So 30,000 units is not a dream.
It's not a dream. But it's only a dream if the government doesn't fulfill its obligations. If it delays projects, if it holds money back, then it will continue to be a dream. It will be reality if the money does come through. That's what the contractors want, that's what the manufacturers want, the distributors want.
So the government should do this, and this is must civilization.
It's primarily the government's importance. Yeah, yeah.
So thank you very much.